Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Salih. Bugünkü videomuzda sizlere sekizden dokuza geçerken yaz tatilinde boş kaldığınız zamanlarda neler yapılmalı, lise hayatına nasıl hazırlanmalı bundan bahsedeceğim. İlk öncelikle en başta bir mental hazırlık şart. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Yoğun bir çalışma temposundan çıktınız. Zihnen çok dolusunuz. Yeni konular, yeni sorular, bir sürü şey öğrendiniz bu süreçte. Ve şu anda da farklı bir ortama gireceksiniz. Bu girdiğiniz ortamla aslında ortaokuldan pek farklı değil. Sadece yeni çevre, yeni öğretmenler, işte yeni dersler, daha farklı, daha gelişmiş bir eğitim alacaksınız. O yüzden ilk öncelikle psikolojik olarak buna bir hazırlanmamız lazım. Tabii bu süreçte hobilerinizi yaparak, eğlenerek, belli aktiviteler yaparak, spor yaparak kendinizi eğlendirebilirsiniz. Ki bu da geçen senenin verdiği doluluğu sizin üzerinizden biraz olsun azaltabilir. Hazırlık derken şundan da bahsediyorum. Yeni bir ortama gireceğiz, yeni bir sosyal hayat, yeni arkadaşlar, yeni öğretmenlerimiz olacak. Bunlara karşı kendimiz olduğumuz gibi yansıtmalıyız. Tabii ki ilk başta sizin zamanınızda ben de biliyorum. Yeni bir ortama adapte olabilmek, ona uyum sağlayabilmek birazcık zor olacak ilk başlarda. Ama git gel git gel alışacaksınız. Emin olun ki ben bunu buradan söylüyorum. Ve yine şunu söyleyeyim, lisede genelde sıkıcı kişilerle pek muhabbet kurulmaz, pek sohbet edilmez. Bu yüzden belli hobileriniz olsun, işte spor yapın, basketbol oynayın, ne bileyim belli aktivitelerde iyi olun. Tabii ki yine kendinizi geliştirmeye devam edin bu boşluk sürecinde. Evet, liseye mental olarak hazırlandığımıza göre şunlardan da bahsetmek istiyorum. Belli lise türleri var. İşte e, Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi, Fen Lisesi, Sosyal Bilgiler Liseleri gibi gibi. Öncelikle şundan bahsedeyim. Anadolu Liselerinde genellikle sayısal, sözel, eşit ağırlık olarak üç bölüm bulunur on birinci sınıftan itibaren. Bu da ileride gireceğiniz Y K S sınavına bir hazırlıktır aslında. Anadolu liselerinde genelde eğitim her şeyden eşit olarak verilir. Meslek liselerinde ise genelde mesleğe uygun bir şekilde eğitim verilir. O meslekle ilgili bilgiler paylaşılır. Yine tabii ki ekstra olarak matematik, edebiyat gibi dersler işlenir. Sağlık liseleri var. Sağlık liselerinde de yine sağlıkla tıbbi bilgiler, biyoloji, kimya, fizik olsun bununla ilgili bilgiler verilir daha çok. Tabii ki yine matematik ve edebiyat bununla beraber gelir. Fen liselerine geldiğimizde ise fen liselerinde ise genelde öğrenciler sayısal alan seçerek Y K S sınavına giriyorlar. Bu da şu demek oluyor. Genellikle fen liselerinde sayısalı iyi yapan kişiler yerleşiyor. Anadolu liselerinde ise genelde sözelci öğrenciler tercih ediyor. Ve geldik en önemli kısma, derslere. Dersleriniz çok ayrılacak. Fen dersiniz üçe bölünecek. Kimya, fizik ve biyoloji olmak üzere. Tabii ki bunların zorluk dereceleri birbirinden farklı olacak. Haftalık aldığınız ders sayıları birbirinden farklı olacak. İlk girdiğimde ben de çok şaşırmıştım. Hani yani insan birden fen dersinden çıkıp işte yok kimya ayrı, biyoloji ayrı, fizik ayrı derken ama git gel git gel tabii ki alışıyorsunuz buna. Bir diğer şaşırdığım kısım da şurası. Edebiyat ve İngilizce'de hem sözlü sınav hem dinleme sınavı. Üstüne bir de Türkçe'de yani edebiyat dersinde ekstra konuşma sınavı oluyor ayrı bir şekilde. O da şu şekilde, Milli Eğitim kitabında belli başlı kitaplar veriliyor.
Bu kitabı okuyorsunuz, onun özetini çıkarıyorsunuz ve o özete bakmadan yani aklınızdan o kitabı aklınıza kalanları aktarıyorsunuz. Bu da aslında ikinci bir konuşma sınavı olabiliyor diyeyim. Onun dışında biz fen lisesi öğrencileri olarak biraz daha Anadolu liselerinden fazla sayısal ders işliyoruz. Bunun sebebi de sayısal öğrencisi olmamız ve sayısal ağırlıklı bir sınava tabi tutulmamız. Geldik bir diğer konuya, zaman yönetimi. Zaman yönetiminde yine dediğim gibi dersler çok ayrıştı. Hepsinde çalışmanız gerekiyor. O yüzden tempoyu çok iyi tutturmanız gerekiyor. Bir kez kaçarsa çoğu kaçar. Ondan dolayı size önereceğim yöntem şu. Direkt günü gününe tekrar yapın. Hani L G S döneminde evet diyorduk işte geldiğiniz gibi tekrar yapın şöyle falan ama burada da yine aynı şekilde devam edin. Yoksa ucu kaçarsa yani onu bir daha tutturmak çok zor. Anca tatil zamanında böyle kapatabilirsiniz. En iyisi günü gününe tekrar etmek. Geldiğiniz gibi oturun. Çalıştığınız, işlediğiniz konuları tekrar edin. Üstüne güzel de bir soru çözün. Tamamen oturtturun o konuyu. Yine dokuzuncu sınıfın önemi şuradan kaynaklanıyor. T Y T konusu oluyor. Bildiğimiz üzere Y K S'de T Y T ve A Y T olarak iki sınav karşımıza gelecek. Bu sınavdan T Y T temel yeterlilik testi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da dokuzuncu ve onuncu sınıflardan gelen sorularla oluşuyor arkadaşlar. O yüzden dokuzuncu sınıf bizim için çok önemli. dokuzuncu sınıfı eğer düzgün bir şekilde öğrenirseniz on ikinci sınıfta sınav yaklaşırken gerçekten çok rahat olursunuz. Çünkü şu an baktığımızda on ikinci sınıflara çoğu T Y T'yi yetiştirmeye çalışıyor. Çünkü A Y T işliyorlar on bir on ikide. T Y T'yi unutmaya başlıyorlar. O yüzden bunu tekrar etmek ve güzel öğrenmek sizin için iyi olur. Bu arada sekizden dokuza geçerken yaz tatilinde ekstra soru çözmeniz vesaire gerekmiyor. Zaten konular apayrı bir boyut alıyor. Sadece e, matematiğe bakmanız, işte Türkçe'ye hani paragraf olsun bakabilirsiniz. O da canınız isterse bakın demiyorum. Eğlenin, gezin, tozun, yapabildiğiniz ne varsa yapın. Ve geldik lisenin ilk günü, ilk haftası ve ilk ayına. İlk gün farklı bir boyut. Çünkü daha önce görmediğiniz değişik kişilerle beraber bir sınıftasınız. Ortaokulda alışma süreci daha kolay oluyor ama lisede biraz daha büyüyünce insan daha zorlaşıyor alışma süreci. Sonrasında işte hocalarınız gelecek, girecek. Tek tek onlarla tanışacaksınız. Daha sonrasında teneffüs olacak, işte okulu gezeceksiniz. Derken yavaş yavaş işte yanınızdakiyle, arka sıranızdakiyle işte konuşmaya başlayacaksınız. Aa sen şurada mı oturuyordun, sen şu musun falan filan. Zaten tanıdığınız kişiler illaki olur yakınınızda diye düşünüyorum. Eğer şehir vesaire değiştirmediyseniz tanıdığınız birileri olabilir çevrenizde, sınıfınızda. Ben şeyi hatırlıyorum. İlk gün çoğu kişi çekimserdi. İşte yavaş yavaş özellikle beden dersinde bizde bir kaynaşma olmuştu. Hani erkeklerde futbol, kızlarda voleybol olsun. O şekilde hani herkes birbiriyle tanışmaya başlamıştı. İkinci haftadan itibaren çoğu kişi birbirini tanıyordu. Yine illaki tanımayan vardır, tanışmayan ama ilk aydan sonra herkes birbirini tanıyor. Yavaş yavaş oturuyor. Hocalarla tanınırlığınız artıyor. İşte bu, bu hocayla bu, bu derste gelecek. Yavaş yavaş ders programını ezberlemeye başlıyorsunuz eğer değişmiyorsa. Zaten iki üç ay sonra sınavlar geldiğinde de rahat rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Çevrenize uyum sağlarsanız, dersleri dinlerseniz, dediğim gibi konuları geldiğiniz gün tekrar ederseniz rahat bir şekilde o sınavları yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü ortaokul kadar az konu yok, çok konu var. Bu yüzden konular çok olduğu için de kolay soru tercih ediliyor genelde. Yani aslında günü gününe tekrar ederek soruların çoğu yapılabilir. seksen doksan notlar alınabilir diye düşünüyorum ben dokuzuncu sınıf adına. Tabii ki yine biliyorsunuz müfredat değişti. Ne oldu ne bitti daha öğretmenlerin bile haberi yok bu konudan. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bir L G S derece öğrencisi olarak bu kadar. Eğer ki lise ile ilgili sorularınız varsa aşağıda yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hepsini cevaplandırmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.